Merhabalar değerli arkadaşlar, değerli kanalımın takipçileri. Kanalıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Medyum Mayer kanalındasınız ve bu kanalda her zamanki gibi muhteşem, olağanüstü sizlere ritüel öğretilecek. Evet arkadaşlar, bu ritüel hiçbir yerde yok. Hiç kimse de görmediniz. Bu ritüel bir tek bana mahsus. Ben bu ritüelin yazarıyım ve sizler için bu ritüeli hazırladım ki herkes bu ritüeli yaparak hanesine bol bereketli para gelmesini sağlasın. Kanalıma abone olarak eğer izlerseniz ritüelden hayır görürsünüz inşallah. Ve e, eğer ritüel sizlerin gönlüne hitap ederse beğen atmayı unutmayın. Ve lütfen yorumlarda ritüel güzel mi? Yapabilir misiniz? Yapacak mısınız? Ve bana olan sevginizi yazabilirsiniz. Baktınız yazacak bir şey yok. Bir kalp bile atarsınız bana yeter. Ben sizin bütün yorumlarınızı okuyup mutlu oluyorum ve sizlere kendi kalbimden, kendi sevgimden atıyorum. Evet arkadaşlar, yedi tane yeşil mum görüyorsunuz. Üzerinde tılsım ve runeler var. Nohut lazım bu işlem için bize. Bir tane yeşil keçeli kalem lazım ve tuz lazım. Kaya tuzu lazım. Bunlar oldu elinizde yeter. Bir de eğer melek objesi bulursanız iyi olur. Bulmazsınız da olsun, zaten meleği çağıracağız. Daha önceki videolarımda sizlere e, kendi burcunuza göre e, öğrettim ben hangi melek sizlere yardımcı olabilir. O yüzden daha önceki videomu e, izleyin. Videonun linkini altta da bırakacağım ki kolay olsun bakıp bulmanız. Sizin burcunuz neyse o burca göre melekler var. O meleklerin ismini ezberlemeniz lazım. Evet arkadaşlar, geçiyorum ben ritüele. Öncelikle bu ritüel için arkadaşlar kaya tuzunu görüyorsunuz. Okunmuş, hazırlanmış. Bu kaya tuzunu ben kendi danışanlarıma gönderiyorum. Negatiften arınmak için yapıyoruz bunu. Öncelikle bu kaya tuzunu arkadaşlar ne yapıyoruz? Ee, sirkeli suyla katıyoruz. Bir kovanın içerisine bu kadar e, tuzu dökerek üzerine bir litre e, sirkeni ilave ediyoruz ve üzerine kırk bir tane İhlas suresini okuyoruz. Bunu katarak duş alacağız ve Duş aldığımız zaman gusül abdesti aldıktan sonra bu tuzlu, sirkeli e, hem de e, su ilave ediyoruz. bir litre sirke, bu kadar tuz ve üç litre su olması lazım. Evet, bunların karışımını katıyoruz. Çok güzel şekilde ayağımızın altına bir tane kap koyacağız. E, gusullandık, kabın içine girdik ve o suyu, o kovadaki sirkeli, tuzlu, İhlas suresi okunan suyu başımızdan döküyoruz ve niyet ediyoruz. Allah'ım üzerimde olan büyü musallat lanet ne varsa, negatif enerji ne varsa bu suyla aksın gitsin. Şimdi bu ritüelin yapma günü arkadaşlar, Perşembeden Cuma'ya geçen gece, o gece yapılması lazım. O gece temizlenip paklanması lazım. İşlemin kendisi Cuma günü yapılacak. Evet, gece yıkanıyoruz, duşumuzu alıyoruz, temizleniyoruz ve isterseniz hemen anda banyodan çıktıktan sonra e, üzerimizi tertemiz giysiler giydikten sonra da gece de yapabiliriz. İstersek de sabah da temiz şekilde yapabilirsiniz ama e, gusuldan sonra yaparsınız, bu sirkeli sudan sonra yaparsanız çok çok güzel sonuç elde edersiniz. Bunu yaptık. Sonra oturduk arkadaşlar. Mumlarımızın üzerine gördüğünüz sembolleri çiziyoruz. Gördünüz, ben sembolleri çizmişim. Evet, bu şekilde sembolleri çiziyoruz. Ee, ve Mayer yazmanız çok önemli. Siz, ben kendi mumlarıma yazmasam da sizlerin yazması şart. Neden şart? Çünkü sizler Mayer'in meleklerini çağıracaksınız. Burada da meleğimi görüyorsunuz. Bu meleğim bana yardıma gelecek. Bizim üzerimizde olan negatiflerden arınıp bizim zengin olmamızı, paramızın bol olması için bize yardımcı olacak. Bu meleğin ismi ne olacağını sizler kendi burcunuza göre e, bileceksiniz. Ben o linki bırakacağım. Daha önce izledinizse eğer, yok eğer izlemedinizse bu videonun altında link olacak. E, kendi burcunun meleğini bu meleği e, sembolize ederek çağırıyoruz. Diyelim ki ben kendim için Mihail meleğini çağıracağım. Ee, örnek için gösteriyorum ama siz kendi meleğinizi çağıracaksınız. Ve burada görüyorsunuz nohutlarımız var. İçinden tam kırk bir tane nohut seçmeniz lazım. Seçiyoruz. beş Diyelim biz burada kırk bir tane e, nohudumuzu seçtik. Ve nohutları elimize alacağız arkadaşlar. Nohutları elimize alıyoruz. Ve nohutların üzerine üzerine sembol çizmemiz lazım. Artı işaretini görüyorsunuz. Gözüküyor mu arkadaşlar? Evet, yeşil keçeli kalem olması şart. Evet, artı işaretini çiziyoruz. Artı. Gördünüz. Artı işaretini çiz, çizdik. Gözüküyor mu oradan arkadaşlar? Evet. Artı işaretini çiziyoruz. Hepsine diyelim ki kırk bir tane kırk bir tane nohudumuza artı işaretini çizdik. Ve çizdikten sonra çizdiği bu şekilde koyduk. E, tuzundan yıkandık, çıktık ve ve mumlarımızı yakıyoruz. Üzerimiz temiz temiz giyilmiş. Mumlarımızı yakıyoruz. dokuz tane yeşil mum olacak arkadaşlar, unutmayın. Daha önce yedi tane yeşil mumla size e, ritüel verdim ama bu dokuz tane olacak. Ve kırk bir tane nohut olacak. Ve kırk bir tane nohudun üzerine arkadaşlar kırk bir tane İhlas suresini okuyoruz. Evet, kırk bir tane İhlas suresini okuyoruz arkadaşlar. Ee, sonra kırk bir tane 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 okuyoruz. Diyelim ki e, bir birinin üzerine İhlas, bir, iki İhlas, üç İhlas. Anladınız mı? Yani tane tane hesaplıyoruz. Toplam kırk bir tane e, burada nohut var. kırk bir tane de İhlas suresi olacak.
Bu kırk bir tane İhlas Suresi okuduğumuz nohudu üç gün, üç gün e, mumları yakarak ortasına koyacağız. E, evimizin bir köşesinde güzel bir masa hazırlayıp kendimiz için, zenginliği için bunu yapacağız. Oturuyoruz, okuduk. kırk bir tane İhlas Suresini okuduk, mumlarımızı yaktık ve size bol bereket, zenginlik getiren bir dua var. Onu aşağıda videonun altında paylaşacağım. Onu kırk bir kere okuyoruz. Evet. Demek mumlar yanılı duruyor. E, ortada nohutlar duruyor. Üzerine artı çizilmiş. E, nohutlar İhlas Suresi okunmuş ve biz o duanı okuyoruz. Duaya okunma, başlamadan önce diyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ve onun melekleri bana yardıma gelin. kırk bir defa Mikail meleğini çağıracağım ben. Siz de kendi burcunuzun meleğini çağıracaksınız. Diyelim Mikail bana gel, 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 Mikail bana gel. Bunu kırk bir defa diyorum ben ve hissediyorum böyle mumlar kendiliğinden böyle oynarsa eğer, görüyorsunuz. Böyle oynarsa eğer demek ki hakikaten bir enerji oluşmuş. Melek enerjisi size gelmiş. Demek ki Mikail sesinizi eş duydu. Size geldim. Evet, Mikail'i çağırdıktan sonra o kırk bir tane duanı okuduktan sonra önce Mikail'i çağırıyorsunuz. Sonra o duanı nasıl okuduğunuzu söyleyeceğim. Diyorsunuz ki Mikail bana yardım et. Evime, haneme, nasibime, bahtıma bolluk, bereketlik, zenginlik ver. Benim hanem bol olsun, zengin olsun. Çoluğum çocuğum tok olsun eğer çoluk çocuk sahibisinizse. Yok eğer bekarsınızsa hanem zenginlikle dolu olsun. Evimde para derdi olmasın. Evim, barkım, arabam, e, lüks bir hayatım olsun niyetini ediyorsunuz. Ve diyorsunuz İnşallah tez zamanda bu sene içinde eğer bu istediklerim olursa dokuz tane adak söz veriyorum. dokuz tane adak ne ki zengin için? Doğru mu arkadaşlar? Eğer çok zenginsense ayda birini kes, yetimleri yedir, e, fakirleri doydur, işte ihtiyacı olanlara eti e, doğra, böl, e, payla. Yani paylaşmakla güzelleşiyoruz her zaman diyorum ben. Ayda bir kere dokuz ay bunu yapacaksınız. Şimdi e, duanızı okudu, niyetinizi ettiniz. Allah'ı ve melekleri çağırdınız. Sizin burcunuzun meleğini çağırdınız. Mumların e, Yanarak mum ateşinde duanızı okudunuz. Allah'tan zenginlik, bolluk, bereket istediniz ve duanız, sözünüz, ritüeliniz bitti. Biraz bekliyorsunuz arkadaşlar. Ee, ve bu mumları yavaş yavaş söndürmeniz lazım. Ha, diyeceksiniz ki ben nohudu ne yapayım? Nohudu sen okudun, artık e, tılsımladın, dualadın ve bir ateşe götürüp e, atacaksın. Bunu üç gün sonra yapacağım. Tamam mı? Aynı günde yok. üç gün ardı arda mumları diziyorsun. Nohutların üzerine kırk bir tane ihlası tane tane okuyorsun. O duanı okuyorsun. Ve üçüncü gün nohutları ateşe atıyorsun. Eğer ki mumlarınız üç günde yandı bitti, o zaman e, yarım kalan eksik mumları tamamlamanız, tamamlamanız lazım. O yüzden yeşil mumdan fazlasıyla alın ki diyelim ki bu mumum erken yandı söndü ama e, dokuzu da aynı zamanda yandığı için aynı zamanda üç gün içinde bitebilir. Yok eğer bitmezse ne ala, üçüncü gün sonuna kadar bekliyorsunuz ki duanız bitti de yansın, e, e, böyle kırıntıları az bir şeyleri kalsın, onu atmıyorsunuz. Onu bir e, yeşil bir torbada saklıyorsunuz. Ne zaman? Ne zamana kadar saklıyorsunuz? İşleminiz, ritüeliniz tutana kadar. Ritüeliniz tuttuktan sonra bir akarsuya gidiyorsunuz. Ora dokuz tane bozuk parayla o mum kırıntılarını suya atıyorsunuz. Diyorsunuz ki evrene hakkımı verdim. Evet arkadaşlar, bu ritüel çok kuvvetli. E, dedelerden gelmediğim, çok eskiden gelme bir ritüel. Ve bu ritüelin yazarı benim. Sadece eskiden olan bilgilerle kendi bilgilerimi katarak birbirine sizlere tılsımlarla, runelerle, ayetle, melekle hepsini sintez ederek birbirine güzel şekilde katarak sizlere çok güzel ritüel öğrettim. Bu arada hızlı hızlı öğretme için bazen unutuyorum. Tüstünüzü yakmanızı unutmayın. Tüstü önemli arkadaşlar. Her ritüelde benim söylememe gerek kalmasın. Sizler böyle tüstü yakıp yaptığınız işlemi böyle tüstüleyin. Ortamı güzel şekilde kokutun. Ee, odanız o tüstünün kokusuyla güzelleşsin. O, o odanın e, enerjisini bu tüstü temizleyecek negatiflerden. Evet arkadaşlar, eğer benim dediğimi harfiyen yaparsanız size söz veriyorum, bu sene paranı koyacak yer bulmayacaksınız. Baktınız bulmuyorsunuz, bana haber verin, <laughs> ben, ben koymaya yer bulurum. <laughs> Şaka şaka ama yine de diyorum, harfiyen yapın lütfen. Tuzla yıkanıyorsunuz, nohutlara ihlas okuyorsunuz, üzerine artı çiziyorsunuz, mumlarınıza güzel şekilde tılsım çiziyorsunuz, meleğinizi çağırıyorsunuz. Oturup size verdiğim duanı kırk bir kere üç gün üst üste okuyorsunuz. Aynı saatte yaparsanız çok iyi olur. Ritüelin yapma günü yeni ay doğduktan E, Dolunay'a kadar, Dolunay'a e, bir hafta kala. Bak o kadar zaman diyorum. İnternetten lütfen bakın, Dolunay, yeni ay, yeni ay doğdu yapabilirsiniz. Ee, yeni ayın içinde Dolunay'a kadar on dört gün oluyor. O on dört günün birinci haftasını yapabilirsiniz. İkinci haftaya geçtiğinde biraz geç kalmış olacaksınız. O yüzden birinci haftanın sonuna yakın yapabilirsiniz. Çok güzel etkisini görürsünüz. Yapma günü Perşembe gecesinden Cuma gecesine geçen gece olabilir. Gece yatma ritüeli. Her gece üç üst üste bu ritüeli yaparak zenginler zengini olun. Ama lütfen dokuz tane adak da bu ritüel için e, söyleyin. Söylediğiniz zaman Medyum Mayer'in melekleri onun Seyit Ceddine kurban kesiyorum diyeceksiniz. Hakikaten Allah kabul edecek e, sizin o kurbanınızı, ben inanıyorum. Çünkü yüzlerle insan kesiyor ve kabul olduğunu neden biliyorum? Çünkü hayatlarında istedikleri ne varsa ona ulaşıyorlar. Ve bu da beni çok mutlu ediyor. İsmimi anarak kesersiniz, çok memnun olurum. Allah için kesin. Ondan sonra fakirleri doyurmak için kesin. Yetimlere, açlara faydalı olmak için kesin. Allah size verdikçe de siz de verin. Böyle paylaştıkça bolluk, bereket içinde yaşayalım. Birbirimizi sevelim, birbirimize değer verelim. Ritüelimi beğenen arkadaşlar beğeni atmayı unutmasın ve lütfen yorumlarda ritüelle ilgili fikirlerinizi yazın ve bu ritüel abone olanlarıma gitsin. Lütfen abone olmadan kanalımda çok böyle gezilip tozulmayın. Abone olursanız memnun olurum. Bana destek olun. Ben de bu şekilde ne kadar bilgim varsa sizlerle paylaşacağım. Bu arada bu ritüel en son yeni çıkan kitaplarımda olacak inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Eğer bir şey unuttuğumsa kusura bakmayın. Yorumda yazın. İnşallah da size cevabını veririm. Kendinize çok iyi bakın. Değerli kalın, değer verin ve değerli olun. Ben sizlere çok değer veriyorum. Sizler çok seviyorum. Sizler de severseniz çok memnun olurum. Hoşça kalın.